Efendim merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, nasılsınız? İyi siz?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Sizi bir arada görmek güzel.
Merhaba.
Teşekkürler, mersi, sağ olun.
Mutluluklar
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
diliyoruz öncelikle, hayırlı olsun. Nasıl gidiyor yeni bir birliktelik?
Güzel, şu an iyi gidiyor. Yeni başladık.
Nasıl tanıştınız? Kısa bir anlatırsanız.
O çok özel oluyor ya, oralarına girmeyelim. O iki insanın arasında özel bir şey.
Bir isim vesile oldu yoksa? Bir isim vesile oldu yoksa böyle ilk görüşte aşk mı diyelim mi?
Öyle ona da girmeyelim. Çok mersi, çok teşekkürler. Bunlar çok özel sorular ya. İki kişinin arasında kalması gereken şeyler.
Değil mi?
Güzel gidiyor, mutluyuz. Teşekkür ederiz iyi niyetleriniz için.
Neler hissediyorsunuz? 1,5 aydır birliktelik var ama.
O da özel oluyor. <laughs> Hiçbir şekilde hiçbir şey soramayacaksınız yani.
Özel olmayan bir soru.
<laughs> Yok, öyle bir soru yok yani.
Özel olmayan bir soru soralım. Neler hissediyorsunuz? Nasıl yani 1,5 ayda?
<laughs> Ona işini sorun, bana işimi sorun, tamam işte. <laughs>
Yeni projeler var mı o zaman? Nasıl gidiyor?
Yok, Çukur devam. Yeni aynen çekimlere başladık.
Çukur devam edecek.
Aynen.
Başladınız. Nasıl gidiyor?
İşte Eylül'ün ikinci ya da birinci haftası tam şu an belli değil. Başlanacak işte, yayına başlayacak. İyi gidiyor. Onun dışında başka bir şey yok şu an.
Pandemi sürecini nasıl geçirdiniz Çağrı Bey peki?
Yani işte elimizden geldiği kadar moralimizi yüksek tutarak izole bir şekilde geçirdik.
Peki pandemi sürecinde bir etkileşim oldu mu?
Yok o kadar.
Eda Hanım'la öyle
Hayır, hayır.
Yok, tanışmadık o zaman.
bir tamamen tesadüf mü oldu?
Alaçatı'da tanıştık. Aynen, Alaçatı'da tanıştık.
Haberdar mıydınız Çağrı Bey'den, takip ediyor musunuz dizide?
Yok, hayır. <laughs>
Bir anda mı oldu böyle sahilde ya da
Ya
Bir anda oldu.
yemekte?
gene özele girdik. <laughs> Oralara girmiyoruz.
En azından Alaçatı'yı öğrendik. Aynen, Alaçatı,
Alaçatı, evet
Alaçatı'da zaten bir birliktelik
Alaçatı, Alaçatı.
Alaçatı, aynen,
olmuştu.
Yeter bence.
aynen.
Yeter. Siz neler yaptınız bu arada?
Teşekkür ederiz. <laughs> Yetmiyor mu?
Pandemi sürecini nasıl geçirdiniz?
Ben yani pandemi süreci benim için güzel geçti. Çünkü ben evde vakit geçirmeyi çok seviyorum.
Evet.
Çatıya çıktım, güneşlendim filan.
Evet, evet fotoğraflar.
<laughs> Böyle bir şeyler. Yani onun dışında yani evde meditasyon yaptım, kitabımı okudum. O tarz şeylerle benim için kötü geçti diyemeyeceğim açıkçası. Onun dışında işimle ilgilendim. Biliyorsunuz Kuveyt, Dubai'ye girdik. Şimdi Amerika'ya giriş yaptık.
Evet.
Brezilya ile biraz uğraşıyoruz filan. Yani onun için işler güçler inşallah herkesin iyi gitsin de kötü bir dönemden geçiyoruz çünkü. Onlar iyi gittikten sonra her şey yolunu bulur ya. Sağlık olsun. İşlerimiz olduğu kadar iyi gitsin. Yeterli.
Zaten işinizle meşgulsünüz, gündeme de geliyorsunuz.
Aynen, aynen, aynen.
Peki süreçte, pandemi sürecinde geçinemiyorum demişler mesela ünlüler.
Ne demişlerdi?
Siz bu geçinemiyoruz demişlerdi.
Ha.
Mesela Demet Akalın söylemişti. Siz bu konuda geçinebildiniz mi? Öyle söyleyeyim.
Yani herkesin şeyi farklı. Ben bir yorumda bulunamayacağım. Ben yani iyiyim.
Şu an tatilim ve aşkın tadını çıkarıyoruz diyorsunuz.
<laughs> Aynen. Aynı ya yani öyle de demeyeyim ama böyle bir problem yaşamadım. Aynen.
Böyle bir sorun olmadı.
Aynen.
Peki o zaman çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.